Merhabalar, ben Göktuğ, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Diablo dört sezon üçün sezon ortası güncellemesinden bahsedeceğim. Bu, e, yirmi, yirmi dokuz Şubat günü Diablo'daki geliştiriciler tarafından kamp ateşi etkinliğinde önümüzdeki hafta ayın beşinde, Mart'ın beşinde yayınlanacak yama ile ilgili bilgiler verildi. Burada e, eklenecek bazı özellikler var. Yeni bir etkinlik, oyun sonu etkinliği de geliyor. Ondan da bahsedeceğim. Ayrıca Blizzard'ın resmi sayfasından gene haberler news kısmından en son yayınlanan Diablo dört ile ilgili olan, e, haberde bununla ilgili de bilgi veriyor. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Ben sizlere bununla ilgili kısa bir özet geçeceğim. Haydi başlayalım. Bu güncelleme ile beraber en önemli konu Gauntlet etkinliği. beş Mart itibariyle yükleme yapılıp, e, yeni özellikler aktif olacak. Diğer bir konu, kan sezonundaki vampir güçleri geri geliyor. Birebir aynısı değil ama hemen hemen neredeyse çok yakın olacak, e, şekilde aynı özelliklerle beraber geri geliyor. Bunlara değineceğiz. Hasar düzeltmeleri var. E, snapshotları tamamen kaldırmaya çalışıyorlar. Her sınıfa buff var arkadaşlar ve Seneschal yapısına da nerf var. Buna da değineceğiz ve diğer değişiklikler ve yenilikler olarak kabaca dört başlıkta toplayabiliriz. Kan sezonundaki vampir güçlerinden arkadaşlar altı tanesi efsanevi ekipmanlarla beraber gelecek. Bunları damgalayabileceğiz. E, aspektleri, görünümleri çıkartabileceğiz. Gelenler Accursed Touch, lanetli dokunuş, Blood Boil, kan ka- kaynaması, Hectic, hektik, telaşlı, Metamorphosis, Metamorfoz, Moonrise, ay doğuşu, Undying, ölümsüz. Bunlar neymiş hemen bakalım. Aspect of Accursed Touch, lanetli dokunuş, kan kaynaması, ölümsüzlük. Yani en güzellerinden birisi Metamorfoz arkadaşlar. Bunu, e, bota ve amulete, botlara kullanabileceğiz. Geçen sezondan oynayan arkadaşlarımız varsa hatırlarlar. Kaçını kullandığımız zaman bizi durdurulamaz hale getiriliyor, getiriyor. Burada tabi durdurulamazın, e, bekleme süresi beş saniye artıyor. Onun haricinde de gördüğünüz gibi diğer özellikleri de kullanabileceğiz geçen sezondan. Seneschal yapısına gelen bir nerf var. Özellikle barbar ve druidlerde atak güçleri çok yüksek olduğundan ve bazı yeteneklerle beraber daha da arttığından bu Seneschal yapıları tek başına Uber bossları bile kesebiliyordu. Bunun için bu Seneschal yapılarına nerf getirilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özellikle de, e, barbarların savaş narası, druidlerdeki kan uluması özelliklerinden olabildiği kadar herhalde az yararlanacak ya da yararlanmayacak.
Bununla beraber e, zehir, kanama, ateş desteklerine nerf gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi sınıf bufflarına geçelim. Her sınıfın arkadaşlar kendi içinde buff'ı var. Özellikle dikkatimi çeken benim Necromancer'larla e, Rogue'larda kayda değer e, buff'lar var. Barbar'da özellikle Ground Stop, Demir Deri, Kadimlerin çağrı, çağrısı, e, özellikle Whirlwind'de buff'lar var. Necromancer'da ve Druid'de de arkadaşlar bu companion'lar, yanımıza çağırdığımız eşlikçiler, minion'ların bayağı bir buff aldığını görüyoruz. Büyücülerde yanma, yanma yeteneğine bayağı bir buff geliyor. Onun haricinde oluşturma yeteneklerine ve bazı pasiflere buff'ların geldiğini görüyoruz. Tabi bunların ayrıntılarını önümüzdeki süreçte yama notlarını yayınladıklarında daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Druidlere ve Rogue'lara gelen buff'lar. Rogue'larda arkadaşlar bir aspekti, görünümü değiştiriyorlar. Kayda değer bir artış var. Aynı şekilde Druid'lerde de fırtına uluması, Storm Howl yeteneğinin hasarını bayağı bir yükseltiyorlar. Gördüğünüz gibi sezon üç başında yüz kırk sekiz damage, yüz kırk sekiz hasar vururken şu an yeni patch ile, yeni yamayla beraber bin bin üç yüz damage, e, hasar vuracak arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi eşlikçilere, companion'lara e, arttırılıyor. Gelelim Gauntlet'a. Bu Gauntlet nedir? Gauntlet arkadaşlar bir oyun sonu etkinliği. Burada oyuncular arasında rekabet oluşturuluyor. Liderlik panoları oluşturuluyor. Bu liderlik panoları her hafta yenileniyor ve kendi sınıfınıza ait bir liderlik panosunda yarışıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben Barbar'la oynuyorum. İşte arkadaşım büyücüyle oynuyor. Biz ikimiz aynı klasmanda değerlendirilmiyoruz. Herkes oynadığı sınıfına göre değerlendiriyor. Barbarlar bütün barbarlar arasında, büyücüler bütün büyücüler arasında, solo oynayanlar için bu şekilde bir değerlendirmesi var. Ee, aynı şekilde bu liderlik panoları arkadaşlar aşırı zor, hardcore seviyesinde de var. iki oyuncu, üç oyuncu, dört oyuncu olarak da katılabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar da iki oyuncu, üç oyuncu, dört oyuncu kendi aralarında, e, kendi aralarında liderlik panosuna ekleniyorlar. Ve her hafta arkadaşlar bu liderlik panosu yenileniyor. Gauntlet'a nasıl girebiliriz? Ne zaman girebiliriz? Dördüncü Dünya Kademesi zorluk seviyesine geçtiğiniz zaman bu etkinliğe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. E, moblar burada yüz yirmi dördüncü seviye. Yani bu da e, kabus zindanlarının yetmişinci seviyesine denk geliyor. Bu durum düşündüğümüz gibi olmadı açıkçası. Geçen sezonda olduğu gibi zorlayacak oyuncuları bir etkinlik bekliyordu. Ya örnek veriyorum, kabus zindanlarının en fazla yüzüncü seviyesi mevcut. Hani onun yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırkıncı seviyesi zorluklarında bir sıralama olacağı, bir etkinlik olacağı düşünülüyordu. Burada en yüksek zindana girenlerin birinci olacağı düşünülüyordu. Fakat geliştiriciler oyunu öyle bir hale getirdi ki bu e-, etkinlikle aslında bence güzel oldu. Şundan dolayı, eğer YouTube yayınlarını veya Twitch yayınlarını izliyorsanız genelde işte böyle oyuncuların aşırı güçlü şekilde hasar vurduklarını görüyordunuz. Hani bu build'lerin, bu yapıların önüne geçerek oyuna ikinci bir yapı da getirilebileceğini gösterdiler. yetmişinci seviye kabus zindanı, evet, yani oyunu birazcık, e, zorlayarak oynayanlar için çok kolay bir zorluk seviyesi. Bunun için öyle çok yüksek hasar ve-, verilmesine, oyuncuların defansif özelliklerine dikkat etmesine gerek yok. Artık demek ki farklı build'ler, farklı yapılar ortaya koyulacak. Hız esas alınacak. Bu bence güzel oldu. Tabii diğer türlü de bir etkinlik getirilmesi gerek, oyuncuların kendini tatmin edebilmesi için. Bu mücadeleye girdiğimiz zaman arkadaşlar, e, ekipman, yetenek, mükemmelliyet özelliklerini değiştiremeyeceğiz. Girdiğimiz gibi üstümüze hiçbir değişiklik yapamayacağız. Acaba işte Seneschal yapısı ile ilgili bir şey belirtmemişler ama muhtemelen Seneschal yapısında da değişiklik olmayacaktır. sekiz dakikalık bir mücadele olacak. En yüksek puan toplamına göre derelen, derecelendirme olacak liderlik tahtasında. Göreceksiniz arkadaşlar, bu Gauntlet zindanının içinde e, altın ve gümüş, altın ve gümüş sandıklar var. İçinden de skora etki eden kudret kanıtları, e, kudret kanıtları toplanabiliyor. Bu, bunlar, bu sandıkların anahtarları da, e, bazı işte bosslardan düşüyor zindanın içindeki. Zindanda iki yeni mabet olacak. İlki zindandaki tüm mobları yeniden kaldırıyor arkadaşlar. Zindanı göreceksiniz. Ee, çok büyük değil, küçük bir yer. Farklı bir strateji, e, koymak gerekiyor. O yüzden belli bir döngü esnasında mobları keserek ilerlemek lazım.
Buradaki mabetleri kullanarak da stratejimizi ona göre belirlemek lazım. Bu, bu mabetleri kullandığımız zaman tüm moblar yeniden kaldırılıyor. Böylelikle skorumuzu tekrar yükseltebiliyoruz. Diğer bir mabet de arkadaşlar toplanan puanı arttır, arttırmasını sağlıyor. Ve diğer e, oyun içindeki bulunan mabetler de aynı zamanda gene Gauntlet zindanında mevcut olacak. Az önce belirttiğim gibi hasar vermekten ziyade hız, fayda, strateji kullanımı en önemli faktörler olacak arkadaşlar. Yani bunun için yeni yapılar, yeni build'ler oluşturacağız. Bununla ilgili de videolar çekip sizinle paylaşacağım. Mücadele sonucu toplanan skor sıralamamızı belirliyor. Aldığımız skor sonucuna göre de arkadaşlar mühür kazanıyoruz. Seal. dört mühür seviyesi var. Seal of the Blood, Blooded, Seal of the Steadfast, Seal of the Iron-Willed, Seal of the Worthy. Bunlar e, derece derece. Birinci derece kanlı mühür, ikinci derece sadık mühür, üçüncü derece demir iradeli mühür ve son derecede saygıdeğer değerli mühür olarak geçiyor. Bu zindanları tamamladığımızda dokuz yüz yirmi beş seviyesinde ekipmanlar toplayabileceğiz. Bu ekipmanlar bu ekipmanlar efsanevi ya da eşsiz olacak. Über eşsiz yazmıyor. Über eşsiz olmayacak muhtemelen. Mücadele esnasında öldüğümüz zaman arkadaşlar topladığımız skorun üçte biri yere düşüyor. Tekrar gidip onu toplayabiliyoruz. Skor kaybetmiyoruz yani anlatıldığına göre. Ama tabii bu esnada zaman kaybediyoruz. sekiz dakikalık mücadelenin belli bir süresinde pasif kaldığımız için daha fazla puan toplayabilecekken toplayamıyoruz. İlk bin oyuncu sıralamada gözükecek. İlk bin oyuncuya giremezseniz sıralama tahtasında gözükmeyeceğiz. Leaderboard'da gözükmeyeceğiz arkadaşlar. İlk yüze girenlere bir kupa veriliyor. Conqueror's Crestmount Trophy. Fatih'in Armada Kupası diye bir başarım herhalde elde ediliyor ya da bir kupa. Belki bunlar toplanınca bir şeyler alınabilecektir. Bunu göreceğiz. İlk ona girenlerin arkadaşlar hesap ve karakter isimleri oyunun Hall of the Ancients bölümünde daimi olarak sergilenecek. Buraya eklenecek arkadaşlar. Gauntlet e, bu kadar. Bununla ilgili dünkü videodan ufak bir kesit izleyebiliriz. Ta- tamamlandığı zaman arkadaşlar bu şekilde bir ekranla karşılaşacağız. Hani bu zindanı e, tamamlayıp belli bir skor elde ettikten sonra işte bu oyuncu saygıdeğer mühür seviyesine ulaşmış. Burada topladığımız skoru topladığı skoru görüyorsunuz. iki yüz on dört bin altı yüz altmış bir puan yapmış. altı yüz yetmiş dört canavar öldürmüş. Elit canavarları otuz dokuz, otuz dokuz tane öldürmüş. yedi de boss öldürmüş arkadaşlar. Buradan görebiliyorsunuz. Tekrar oynayabiliyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, o oyuncu seviyeleri dediğim gibi yüz yirmi dördüncü seviye. sekiz dakikadan aşağı doğru iniyor. Yani hızlı tamamlayayım diye bir derdimiz yok. Puanı buradan topluyor. Necromancer sınıfından bir oyuncu oynuyor. Gördüğünüz gibi. Bakın boss buldu. Etkisiz hale getiriyor. Bazı bosslarda öldüğünüz gibi bir mabet geldi. Bu mabetle beraber arkadaşlar tekrar düşmanlar kalkıyor. Bir mabet özelliği bu. Diğer bir mabet özelliği dediğim gibi topladığımız skoru arttıran bize e, mabet yeteneği sağlıyor. Bir de arkadaşlar şimdi evet beş Mart'ta bu yamayla beraber Gauntlet zindanı da açılıyor. Fakat burada şöyle de bir not düşüyorlar arkadaşlar. Bu Gauntlet etkinliği beş Mart itibariyle aktif olacak diyor ama hani bunun yarışma şeklinde olabilmesi belki bekleyebilir diyor. Çünkü bu sezon sezon ortası güncellemesiyle birlikte Seneschal yapısında ve sınıflardaki e, dengeleme yaptığımız için geri dönüşlere göre e, bu Gauntlet yarışması e, belki yani e, ertelenebilir demiyor fakat tam anlamıyla aktif olmayabilir. Böyle de bir not düşmüşler. Bunu da göreceğiz. Evet, buradan devam ediyoruz. Ee, diğer değişiklik ve yenilikler e, P T R açılıyor. Bu P T R Public Test Realm. Yani arkadaşlar oyuncular e, normal oynadıkları hesap haricinde test hesabı da e, açabilecekler Diablo dört için. Tabi bunu Diablo dördün kabul etmesi gerekiyor. Uygun olmamız gerekiyor. Test Realm'ına girdiğimiz zaman gelecek olan e, yamaları, sezonları, ek paketleri girip test edebiliyoruz. Buradaki aksaklıkları hem geliştiriciler görüyor hem de bizler bildirebiliyoruz. Dördüncü sezon içinde bu test realm'ı arkadaşlar açılacak. Sadece bilgisayar kullanıcıları için olacak bu. Diğer konsol kullanıcıları için, PlayStation için olmayacak. Sadece bilgisayar kullanıcıları için olacak. on altı Nisan'da da üçüncü sezonun bittiğini düşünürsek ve önümüzdeki kamp ateşi etkinliğinde de bunun bilgisinin verileceğini söylediklerine göre muhtemelen arkadaşlar iki üç hafta içinde bir kamp ateşi etkinliği daha olacak ve orada da bunun e, tarihini verecekler. Herhalde e, Mart ayının e, ortasından sonra bu Public Test Realm açılıp oyuncular e, girip oynayabilecekler. Diğer değişikliklerde Uber Eşsiz e, crafting için arkadaşlar malum e, göz kamaştırıcı kıvılcım beş tane gerekiyordu. Yani gene Uber eşsizleri hurdaya çevirdiğimiz zaman elimize gelen bir malzeme ile beş tanesini birleştirip yeni Uber eşsiz yapabiliyorduk. Bunu beşten dörde indiriyorlar. Eğer bu bir hafta içinde bunu yapmayı planlıyorsanız bir hafta bekleyin. beş yerine dört tane ile yaparsınız. Profil görünümüne değişiklik geliyor. Yani oyunculara bazen basıp sağ tuşla incele dediğimiz zaman bir ekran geliyordu. Orada da herhalde biraz daha detaylı bir şekilde oyuncuları görebileceğiz. Oynadıkları yetenekleri, pasifleri daha detaylı bir şekilde görebileceğimiz bir ekran olacak. Buna da bir bakalım olmadı oyunu açıp. Şöyle ki mesela bir karaktere gelip incele dediğimiz zaman bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Sadece üstüne giydiği ekipmanları görebiliyoruz. Başka bir şey göremiyoruz. Muhtemelen e, bu görünüme bir güncelleme gelecek. Burada yetenekleri, pasifleri de görebileceğiz diye tahmin ediyorum. Sezon üç, sezon üçte birlikte gelen arkadaşlar bu mahzenler, vaultlar sezon dörtte olmayacakmış. Bunun bilgisini de vermişler. Belki ileride tekrar açarız demişler. Güncelleme ile ilgili notlar şimdilik bu kadar. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenin arkadaşlar ve takip edin. E, oyunla ilgili en azından böyle hap şeklinde bilgileri sizin için derleyip hazırlayacağım. Sonraki videolarda da arkadaşlar başka build'ler ve haberlerle ilgili sizlere bilgi paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.